Merhaba. Ee, sizlere kakao çekirdeklerini anlatacağım. Sonra nasıl ayıklayacağız, e, nasıl tadına bakacağız, nasıl kavuracağız, nasıl işleyeceğiz onları da anlatacağım yavaş yavaş. Ee, elimdeki tür çekirdek var benim şu an. Yani ambalajı açılmış. Bir tanesi bu gördükleriniz Honduras çekirdekleri. Bir grupta e, Tanzanya var. Şimdi e, her çekirdeğin kendine has bir aroması, bir tadı oluyor. E, yani Gana ve fil dişi sahilleri hariç öyle söyleyeyim. Çünkü Gana ve fil dişinde siz ağırlıklı olarak kakao tadını alıyorsunuz ama farklı bölgelerde, farklı orijinlerde kakao çekirdeklerinde ikincil, üçüncül aromalar da oluyor. Bunların aroması ekşi mayalı ekmek ve acı bademe çok benziyor. Yani gene kakao tadı var. Fakat bunun yanı sıra yoğun bir ekşi mayalı ekmek tadı ve acı badem tadı da alıyorsunuz. Yani bunun yanında ne kullanacağınız, ne yap, nelerle karıştıracağınız önemli. Ee, bir de ilk defa yiyen birisi için Honduras orijini biraz ağır ve ekşi gelebilir, onu söyleyeyim. Daha böyle hafif olan bir çekirdekle başlarsanız daha güzel olur. Şimdi bu çekirdekler gördüğünüz gibi dışları biraz beyaz. Bu beyaz, bu, bu gördüğünüz beyazlık kötü anlamına gelmiyor. Bu sadece birkaç yıl önce toplanmış ve ferment edilmiş anlamına geliyor. Bunlar e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on sekiz yılı hasadı olması lazım. Yani üstlerinden iki yıl geçti, hatta iki buçuk yıl geçti diyebiliriz. Bu beyazın hiçbir önemi yok. Tadı sadece, yani şöyle düşünün. Yeni hasat daha lezzetli, daha yoğun aromalı olur. Haliyle bekledikçe aroması yavaş yavaş gidiyor ama gene hala da çok güçlü, merak etmeyin. Yani bir sıkıntısı, bir zararı yok. Şunlar da, bunlar da Tanzanya. Bunlar daha iki bin on dokuz hasadı. Da gördüğünüz gibi kabukların rengi daha canlı. Şöyle göstereyim. Bunların renkleri daha canlı diğerine göre. E, bundaki aroma da e, gene yoğun kakao var. Fakat bunun yanı sıra e, kirazımsı, daha böyle meyvemsi bir alttan ikincil bir aroma da geliyor. E, bu mesela daha uygun olur sizin için. Yani Honduras'a göre bu daha uygundur. Şimdi çekirdeklerinizi ayırırken dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. E, bu ne yazık ki kargoyla gelirken ve sabit durmadığı için kabuklar kırılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi biz kavururken, daha doğrusu kavurmadan önce bu kabuğu zarar görmüş olan kakao çekirdekten ayıklarız. Bunun sebebi Şimdi hepimizin evinde fırın vardır. E, fırındaki ısı eşit olmadığı için, yani fırınların her fırının e, ısıyı vurmadığı bölgeler vardır ve bu açık kabuklar bazen yoğun ısıya maruz kalabilir ve sizin e, hedeflediğiniz tadı bozabilir. O yüzden biz bunları ayırırız. Yani bunları yapacağımız çikolatada kullanmayız. Bunların hepsini ayıklarız, şu zarar görmüş olanları. Sebebi de dediğim gibi bunlar ısıda çabuk kavrulurlar. Çabuk kavrulma da sizin hedeflediğiniz tadı bozabilir. Ona dikkat etmeniz lazım. Yani şunların hepsini ya da şöyle zararlı, yani zarar görmüş ya da e, ufak kalmış çekirdekleri ayıklarız. Şunları. Bazen içinden taş da çıkabilir. Ona çok aldırış etmeyin. Moraliniz de bozulmasın. Normal bir şey. Şu gördüklerinizi ayıklamanız lazım. Neyse, bunların hepsini ayıkladıktan sonra kavurma işlemine geçeriz. Kavurma işlemini daha sonra anlatacağım. Ama sizin için önemli olan çekirdeklerinizi güzelce ayıklamanız. Zarar görmüş mü görmemiş mi kabuklarına dikkat etmeniz. Şunların hepsini atmanız lazım. Şu gördükleriniz hepsi elenecek. Ee, şimdi kavurmayı anlatacağım anlatmasına da. Şimdi kakao çekirdekleri e, nasıl söylesem apayrı bir dünyadır. E, hepsinin kendine has bir tadı, aroması, kokusu vardır. O yüzden e, sizi en çok zorlayacak malzemelerden biri de budur bence ki beni de her zaman zorlarlar. Çünkü yaptığınız kavurma işleminde dakikası dakikasını tutmaz. Yani diyelim ki on dakika kavurdunuz, çok güzel bir aromayı yakaladınız ama işte telefon çaldı, bir şey oldu, on bir, on iki, on üç dakika oldu. O anda iyice aromanızı kaçırabilirsiniz. Ona dikkat etmeniz lazım yani. Isı ve kontrol önemli. Bir de çekirdeklerinizi öğrenmeden önce şöyle kabuklarını bir soyup tadına bakmanız gerekir. Tamam, şöyle bastığınız zaman zaten soyuluyor. Bir yapalım. Tek elle zor oluyor. Becereceğim. Oldu. Olmaz. Heh. Şu.
Şimdi kavurmaya başlamadan önce benim size tavsiyem her zaman şöyle dört beş adet kakao çekirdeğini ağzınıza atıp ağzınızda yavaş yavaş e, dişlerinizle çiğneyerek, dilinizle, e, dilinizde gezdirerek kakaonun aromasını, profilini, tat profilini öğrenmenizdir. Yani bir beş altı çekirdeğin ağzınızda tadını çıkartın. Ha, acele etmeyin. Tadına bakın. Ee, bir de e, isterseniz size tat olarak neler anımsatıyor onları not alın. Çiğken, yani kavrulmamışken, sonra kavurduktan sonra kavurma vaktiniz, kavurmasınız ve elde ettiğiniz aromayı tekrar not alın. Bunlar önemlidir. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar herhalde. Yani zaten daha video çekeceğim. Sıkıntı yok, merak etmeyiniz. Ee, yarın yapabilirsem eğer tavada kavurma ve fırında kavurmayı anlatacağım. Tabii ev tipi kavurmayı anlatacağım. Sonra da yavaş yavaş çikolata yapacağız. Şimdiden kolay gelsin.